Nazar burada, Aykut burada, Nazar'ın ablası Sultan burada, Aykut'un babası Sinan Bey burada. Hoş geldiniz Sinan Bey, Sultancığım. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz.
Çok şükür.
Allah iyilik versin. Evet, en son baba oğul canlı yayında böyle restleştiler. Aykut dedi ki sen beni seviyorsan, babamsan Nazar'ın koluna bileziği de takacaksın. Sıfırdan başlayıp Hasan Baba'ya gideceksin. Nazar'ı bana isteyeceksin. Prosedürü yerine getireceğiz. Hasan Baba'nın gönlü öyle olur dedi. Böyle kaldı.
Evet.
Bir gelişme oldu mu bundan sonra?
Vallahi hiçbir ilerleme göremedik abla. Kimse iyi yanaşmıyor yani. Hala ayırmaya çalışıyorlar.
Çünkü Sinan Bey bu teklifi reddetti. Dedi ki sizin derdiniz para, sevgiyle mevgiyle alakanız yok sizin dedi. 4,5 kere Kayseri'ye Hasan Bey'e bağlanıyoruz. Hasan Bey.
Efendim abla, günaydın.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, iyiyiz.
Şimdi Aykut dedi ki babasına sen babalık yapacaksan Nazar'ı gidip Hasan Bey'den isteyeceksin. Bileziğini altınlarını da takacaksın. Gelinliğiyle babasının evinden çıkaracağız. Sinan Bey de bunu reddetti. Eğer böyle bir şey için Sinan Bey ve eşi Sultan kapınıza gelse durum farklı olabilir mi? Gerçekten isteme falan en baştan bunlar prosedürlere uygun yapılsa tavrınız değişir mi Hasan Bey?
Hayır abla, değişmiyor.
Neden?
O baştan yapacaktı abla bunları. Düşüneceği baştan yapacaktı.
Nazar.
Bundan, bu saatten sonra da ne olur ki ne?
Abla yani baştan yapacak diye bir şey yok. Sonradan da olabilir. Babasın yani. Yapacaksın bir şeyler. Ben senden para istemiyorum, pul istemiyorum.
Tamam babayım.
Diğer kızların babalarına yaptıklarını istemiyorum. Daha ne istiyorsun?
Diğer kızların babalarına yaptıkları derken?
Tamam baştan, bu olay olmadan önce daha baştan olsaydı
Yani diğer babaların kızlarına yaptıkları.
Ha, pardon. Çevirdi.
bu olaylar bunlara gelmeden önce yapsaydı da
Bu olaylar
O zaman demek ki Sinan Bey senin Hasan Bey'in kapısına gitmen de bir şey ifade etmeyecek.
o zaman bir şeyler düşünürdük yani.
Etmiyor zaten. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum ikisine.
Evet, özrü de kabul olmadı çünkü senin ilk geldiğinde söyledin.
Evet. Evet. Yani ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Ne Hasan Bey kabul ediyor, ne ben kabul ediyorum. Ondan sonra da benden tak istiyorlar. Şunu istiyorlar, bunu istiyorlar. Gidelim oturalım diyor. Adam zaten olmaz diyor. Yapacağını baştan yapacaktın diyor.
Bunu anlatamıyorum ben bunlara zaten.
Vallahi senin işin de iş baba. Vallahi düğünsüz, derneksiz, parasız, pulsuz oğlan evlendirdin.
Ben evlendirmedim, kendiniz evlendiniz oğlum.
Dünyanın en şanslı babasısın, yemin ederim.
Neyi ben evlendirdim ya?
İşte evlendirmedin ama aradan sıyırttırdın bizi.
Danışaydın bana da sıyrılmayaydın, kendiniz sıyrıldınız.
Ha. Babalık yapaydın da o zaman otursaydık, adam gibi otursaydık. En başında geldik, elini öpmek istedik biz senin. Bütün her şeyi göğüs gerip alacaktın adamı karşına.
Neye göğüs gereceydin?
Ya benim evladım sevmiş, evlenmiş diye geçecektin karşısına yani.
Ya sevdiğiniz, evlendiğiniz, biz seninle zaten konuşmuyorduk.
E tamam konuşsaydın, niye insan evladına küser mi ya? Allah Allah.
Siz küstünüz, ben küsmedim. Hem o hatayı yapıyorsunuz hem de üste çıkmaya çalışıyorsunuz. Bu nasıl olacak peki?
Ya yaptığımız ne hatası var baba, sen hala aynı yerdesin ya.
İşte hata yaptınız diyorum sana. Adam da onu söylüyor. Baştan yapacaktınız bunu diyor. Bu saatten sonra olmaz zaten diyor.
Ya sevmişiz birbirimizi, sevmenin neresi ayıp abla ya? Ben bunu anlatamıyorum millete ya.
Şimdi ama Hasan Bey bu saatten sonra çok geç kaldılar. Bu saatten sonra hiç olmaz dediğinde senin babanın yapacağı bir şey yok. Şu anda iş Sultan'la Nazar'a düşüyor. Aykut, Hasan Bey babanı kesinle reddetti. Dedi ki bu saatten sonra yapacağı hiçbir şey yok dedi.
Diledi abla.
Abla onlar büyükler. Babaya ihtiyaçları yok ki. O benim babamı yok sayıp oğluna sahip, bana sahip çıkabilir.
Kızım neyi büyüklerim nasıl? Benim babam sağ olsun, benim babama ihtiyacım var. Nasıl büyük diye saygı şeyi yok, ihtiyaç yok. Ben babamın gözünde yine çocuğum.
Tabii.
O da benim gözümde aynı. Ne zaman? Yarın baba olduğu zaman.
İşte bizim de hala baba sevgisine, babanın gölgesine ihtiyacımız var.
La oğlum sevgiye ihtiyaç vardı. Siz saygı göstermiyorsunuz, sevgi bekliyorsunuz. Adam kabul etmiyor diyorum. Ben bunu anlatamıyorum herhalde size ya. Ne kızını anlatıyorum ne oğluma ya.
Ya o zaman babacığım, o zaman eşini de ikna edeceksin. Ben de eşimi ikna edeceğim, babalarını ikna edecekler.
Nasıl ikna edeceğim ben işimi?
Yani bu böyle silsile yoluyla gideceğiz ya.
Asla babamı ikna etmeyeceğim.
Yani ne ikna yoluna
Asla.
İşte Kösteğin biri de burada.
gideceğim ben adamı ya?
Destek olmuyorsunuz ancak köstek olun siz.
Asla. Köstek olun.
Neden Sultan, sen bu aşka inanmıyor musun?
İnanmıyor. Onlar bize imreniyorlar.
O yüzden
Aynen öyle. Ben de inanmıyorum.
de ne kocamla ne babamla aramı kötü edemem mi diyorsun?
Aynen.
Aynen öyle. Benim babam bir tane. Senin için kötü olabilir. Sen anneni tut.
İyi senin olsun. Senin olsun baba be.
Zaten benim babam.
Senin olsun. Aykut bana babalık yapıyor, yeterli o.
Zaten benim babam.
Her şeyi yaparım.
Aykut seni getirmedi dünyaya.
Hı.
Sen o dünyaya getirdi. Onun belinden indin sen. Bunu beynine sok. Kendi kafana göre bu dünyaya gelmedin sen.
Ama Türkan Hanım'ın rızası var.
O zaman kardeşlik istiyorsanız, annelik babalık istiyorsanız kabul edeceksiniz ya.
Etmiyor arkadaş, zorlanma. Etmiyor, etmiyor, etmiyor. Anladın mı?
Elbet kabul edeceksin.
Etmeyeceğiz.
Beklersiniz, bizim kabulümüzü beklerseniz herhalde beklersiniz bayağı bir.
Vallahi siz ister kabul edin, ister etmeyin. Biz zaten evlenmişiz, yuvamızı kurmuşuz.
Benim istediğim artık var ya böyle önümüze engel olmayın ya. Biz size sevgi de istemiyoruz. Zaten para pul hiç istemedik.
Ha.
Abla inanmazsınız, annemi işte geçen aradım.
Engel olmayın abi.
Hatta dün akşam mı öbür akşam mı neydi?
Para pul istemedik.
Hani artık annemle bile görüşmüyorum. Annem bile artık bana soğuk davranıyor.
Ya niye?
Evet.
Neden?
Aha bunların yüzünden.
Senin yüzünden hastalandı. Neden?
Ben mi hasta ol dedim.
Sen hasta, sen buraya çıkmasaydın annem öyle hastalanmayacaktı. Senin yüzünden, ikinizin yüzünden.
Anne diyorum ne yapıyorsun? Hani hiç aramıyorsun eskisi gibi, hiç böyle nazarım falan demiyorsun diyor.
Hı.
İyi diyor Nazar diyor, bir şey diyor mu diyor, işim var diyor.
Gerekeni yapıyor.
Aynen öyle.
Kadıncağızı nasıl doldurduysanız artık.
Gerekeni yapıyor. He.
Bizim...
En çok sevdiği kızı benim yanımdaydı zaten. Bizim evliliğimizde tek onaylayan insan oydu.
Ya. Vay, biz taş kolundan
Evet, Türkan Hanım'dı.
Evet öyleydi abla.
çıktık.
Evet.
Ne yaptınız ne ettiniz? Kadın senin yüzünden hastalandı diye hala bacına burada iftira atıyor.
Ben kimsenin iftira attığımı düşünmüyorum. İstenmiyorsunuz. İstenmiyorsunuz.
Tamam biz de sizi istemiyoruz zaten.
Türkan Hanım şeye bozulmuş olabilir.
Hay.
Sinan Bey burada dedi ya, onu Türkan Hanım'ı kızlarından bile çok seviyorum ben diye burada gözyaşı döktü. Belki de Sinan Bey'i üzüyorsunuz, biraz saygısızlık yapıyorsunuz diye kadın kızmış olabilir size.
Evet. O olabilir mi?
Olabilir.
Evet.
Abla
Ben işte saygısızlık yapmıyorum.
Çok içli bir kadın çünkü o Türkan Hanım.
biz tamam saygısızlık yapmış olabiliriz ama ya ben öfke doluyum abla. Yani artık nerede patlayacağım bilemiyorum. Yani kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum, anlatabiliyor muyum?
Hayır, benim üstüme mi geleceksin kontrol etme?
Senin üstüne gelmek değil de seni ikna etmek için diyorum ya.
Hayırdır?
Senin üstüne gelsem ne değişecek?
Etmen. Bak adam karşınızda.
Hasan Bey'e dil dökün, doğru söylüyor.
Demek ki benim o kadar ikna kabiliyetim kuvvetli değil.
Benim diyor kapımı
Ya abla adam ne diyor?
Kuvvetliyse buyurun.
Ben tamam adama da cevap vermek istiyorum. Hasan babama da cevap vermek istiyorum ama diyor ki senin neyin var diyor ya.